Şimdi eşya dönüşme saklambacımıza başlıyoruz. Hangi eşyayı seçelim ona bir bak karar verelim. Şuradakilerden herhangi birini seçebiliriz.
Bir dakika. Akseri alsın. Ee, şey yapalım mı bak? İki kişi sandalye alsın, bir kişi masa alsın. Karşılıklı duralım.
<laughs> Çok iyi olur vardı evet.
Tamam alırım ben sandalye.
Ama birimiz ölürsek hepimiz ölürüz dur.
Evet evet.
Masa nerede
Masayı, masayı aldım.
Ben de, ben de masa aldım.
Ben de
Gel gel. Sandalye aldım.
Bir sandalye daha gel.
Kanka direkt baş, bura, direkt buraya mı yapsak?
Bir sandalye daha lazım.
Bak buraya direkt.
Yok yok. Bak, gel ben de gel ben de bak.
Hayır.
Taraf boş gel.
Direkt başladıkları yere girelim.
Yok o zaman başlar baş.
Şimdi eşyalara dönüştük arkadaşlar, saklanmaya gidiyoruz.
Heh. Gel.
Aha burada mı? Çok iyi. Oha dur bir dakika.
<laughs> Beyler hepiniz gelmeyin.
Hepiniz gelmeyin ama dur.
Kanka ağacın ne işi var?
Şu menü menü e, şeyin önüne, kafenin önüne geç. Kafenin önüne geç. Aynen böyle kenar, bizim yanımıza değil ama çok dibimize girme. Çok dibimize girme. Mazi şöyle kaldım ben.
Tamam.
Abi benim bir derdim var.
Ne derdin var?
Matematikten kırk aldım.
Bulacak mıyız?
Ba- bulacağız.
Bence de. Hadi artık fullleyelim yani.
Evet hadi başladık. Sen sağa ben sola, ortada buluşak.
Okey.
Hadi bak.
Hadi bakalım.
Ağzım bir tık ters oldun sanki.
Bir dakika kanka.
Hayır buldum kitlemeyi.
Menü menü orada durma. Oğlum o nasıl menü? Ayberk.
Kımıldama. Ne olur kımıldamayın. Geliyor geliyor.
Kanka çok iyiyiz çok iyiyiz dur, bizi bulamaz bizi bulamaz İnşallah bulamaz yani şüpheli.
Ama o da çok biraz şey ya, yavaş oluyor.
Ben burada bir ses duydum. Midde ses. Yo sen misin o? Ay ay öpücük attılar burada.
Ah bu değil mi? Oha niye burada oğlum bu? Ben köşede bir yerde sandalye buldum.
Burada iki kişi şey yaptı. Bir uvu bastılar bir de şey yaptılar. Öpücük attılar. Ama nasıl bulacağım hakkında hiçbir fikir. Ananı yok.
Kanka dur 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 dur. Ayberk Ayberk dur Ayberk. Ayberk yapmayın. Çok iyiyiz.
Aman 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 onu yapma.
Çok iyiyiz çok iyiyiz. Lan Mazi kıpırdama Mazi. Böyle oğlum Mazi kıpırdama. Lan Mazi.
Aa harbiden E'ye basınca.
Hiç ben hala ses duyamadım ya.
Ben de iki tane bastılar ama ben ı-ı, bulamadım.
Basmayın basmayın. Bizim Geldi.
Kanka birileri durmadan neye bastı bir...
Ha burada. Nasıl lan bu olması lazım oğlum, saçmalama. Ha.
Allah aşkına nesin sen? Buradan bastın. Şaka mısın?
Burada hala.
Mazi yapmayın Mazi. Aha.
Geldi. Abi hareket etme.
Vallahi geldi.
Bir dakika bir dakika.
Hayır hayır. Hayır hayır. Ne olur ne olur.
Nord sakın hareket etme Nord.
Lütfen.
Tamam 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 hareket etmiyorum.
Aha.
Tamam onu, onu vursun gidecek. Onu vursun gidecek. Tamam onu orada gidecek.
Bug olmuş ki.
Aa. Aa buldum.
Bug, evet evet. Bu öldüydü geçen.
Git. Yani mantıken gitmen lazım şu an. Biri burada birisi burada değildir. Hayır.
beşte mi şey ilerleniyor karakter?
Aynı anda
Dur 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 dur. Susun susun.
Tamam sus sus sus. Yapma basma basma Mazi basma Mazi basma.
Ben basmıyorum ben basmıyorum. Diğerlerinin bası sana yakın geliyor.
Geldim geldim geldim.
Yok dayı ya burada. Aha.
Basma artık basma.
Arda'yla Nort basmayın. Aha değiştik.
Anın.
Ben basmıyorum ki. Ben
Kanka kaç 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 kaç.
Aa bir şey sıktım. Ay sandalye kaçıyor. <laughs> Buldum.
Tam da yanımdayken değişti ya.
O, burada biri daha var biliyor musun? Evet var.
Aha çok önüme geç.
Abi,
<laughs> Hayır önüme geçme. Çok saçma oldu öyle. Çok saçma oldu öyle. Oğlum simetriyi bozuyorsun.
Ay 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 ay. Gitme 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 gitme.
Sağında sağında vurdum, bayağı vurdum ona.
Nerede sağımda?
Yukarıdaydı.
Şu havuzun karşısına geç.
Abi Ses verip kaçtın ya.
havuzun karşısına geç. Diğer tarafa.
Sandalyeydi bayağı.
Sandalyeyi öldürdüm ben.
Hadi canım. Yok ya.
Hı hı. Üç tane aldım ben.
Yanlışlıkla vermiş
Geç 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 geç. Kar, kar, kar.
Lütfen bana gel. Lütfen bana gelme. Lütfen bana gelme.
Allah kahretsin.
Şey
Çok hızlılar bir de ya.
Evet evet yetişemiyorum. Zaten silahımın mermisi asla yetmiyor.
Neyse dört dakikamız var.
Abi görmedi. Umarım görmemiştir. Umarım görmemiştir. Allah'ım ne olur görmesin. Allah'ım ne olur görmesin.
Mermi değiştirmekten saniye yetmiyor.
Yok
Bu arada sağ tarafta olmayabilirler artık.
Sana niye denesin oğlum? Çok çok doğal duruyorsun.
Aa.
Ya ben de gittim.
Olmayabilirler artık.
Aha oğlum.
Buldu mu?
Geçmiş olsun. Hemen F abiye
<laughs> Oğlum ey basma Mehmet.
O E basan kimse benim var kurtardı bu arada.
Daha da yukarıda değildir umarım diyerekten iniyorum. Yukarıda çıkarsa zaten.
Buraya gelsene, burada iki tane var.
<laughs> Ben de mesaj gönderdim bir tane.
Ya çünkü burada iki tane. E... Evet.
Kaç kaç kaç. Ay,
Mazi kaç, Mazi kaç. Mazi kaç burada Mazi.
Ben yokum orada.
Hayır ya.
Kim kaldı?
Nerede
Burada bir tane daha vardı. Bak sol taraflarda. Buralarda bir tane daha vardı. Ben duydum. Evet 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 evet. Sen misin? Yok.
Ben sıkıyorum.
Çok yanlış yere gittim.
Hayır tabelayım.
Buradasın. Impossible. Aa, burada öpücük atan var.
Yukarıda bu ya, yukarıda.
Kanka harbiden saçmalık ha, kafayı yersin böyle.
Ali abi gel.
Ege Furkan bir tane bulmuş bu arada.
Diye bak çok iyi yer bulmuş. <laughs> Şerefsiz
Ben yok, ben, ben aslında yokum.
Ölecek. Ölecek.
Ya bu imkanı yok, onu düşünemez.
Ama ölmedi.
Hayır burada.
Sıkma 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 lütfen.
Aksel ikimiz mi kaldık?
Hayır üçümüz, üç kişiyiz.
Rastgele sıkıyor ama bulur seni.
Ha şuradan mı?
İmdat yardım. Bak burada bu adam.
Direkt mi acaba?
Ege Furkan'a bak çatıya çıkmış.
Aa, bana sıktı. Bana, bana sıktı, vuramadı. Misklik attı. Yanlış yere sıktı.
Kan çık.
Aa buldum buldum buldum.
Ah ulan Mazi.
Ben şu an e, e, kendime güveniyorum arkadaşlar. Bir e, daha basayım.
Burada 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 var bir tane.
Oğlum burada yemin ederim.
Var burada bir şey var.
O yok tepede o ya.
Tepede değil bence. Tepede ne yapsın? Sesi gelmez.
Bir dakika kırk saniye.
Dur şimdi
Koşsana sürekli.
Akseri,
koş.
Madem göremediz trolleyeceğim şimdi, bekle bekle.
Me- Mehmet ifşala, Mehmet ifşala, Mehmet ifşala.
Mehmet oha Mehmet'in yeri çok iyi dur.
Sen buradasın ya.
Allah kahretmesin ya.
Hadi yapabiliriz bak. Son iki kişi kaldı. Net buluruz.
Yukarı çıkamıyorum ki.
Acaba bunlar Aksel'in ayak sesini başkası olarak düşünecek mi?
Aha. Evet bak.
Düşünmüyor bak, bakmıyor arkasına.
Akseri inşallah yanlışlıkla saplar sana öldürür de.
Hayır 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 hayır.
Aha.
Bak burada burada. Hareket ediyor. Sen misin o?
Ben olabilirim.
Sen neredesin? Ne olur yanıma gel. Ben şizofren oldum sanırım. <laughs> Burada.
Tam yukarıda o. Yukarıda eminim. Yukarıdan ben az önce çatıya saklandıydım.
Hadi aslanlarım, hadi aslanlarım.
Havaya bakıyor.
Oğlum orada anlarlar. Barın önünde masa mı olur?
Daha demin geldiler ya. Şey yapmadılar ona, vurmadılar.
Sprey basar- Aa, spreyim kalmamış.
on bir saniye kalmış.
Spreye basacaktım yanında.
on beş saniye, on beş saniye. Dayanın, dayanın, dayanın.
Evet hareket et, yakın değiller sana.
Bulamadım.
Bulamayacağız ya.
Ay, abi görünmezmiş. Öylesine kestim.
Sapladı.
Ah ulan Akseri. Aa, hadi Mehmet.
Kaç, kaç. Ha, bitti zaten.
Okey olsun, bir kişi kaldı, yapacak bir şey yok.
Ben birisini delirttim galiba <laughs> ayak eseriyle.
Enti.
Abi ben şimdi e, e,
Kanka ben böyle bir risk alıyorum bu arada.
Aç mı
Ben neyim lan? Kendimi görmüyorum.
Ben de kendimi görmüyorum.
Düşündüğüm şeyimdir.
Of çok iyi yer buldum.
Person bulamıyorum ha.
Kal burada ağaç. Kal burada.
Bunu yazın. Konsola bunu yaz, görürsün.
Kanka ben...
Ah,
Akseri bana baksan Akseri. Ben nereye girsem onu böyle. <laughs> Bir, bir tık hata yaptım gibi.
Ben ne yapsam aslında ha?
Kanka bunu tahmin ederler mi acaba ya?
Ben bu arada çok kötü bir hata yaptım.
Aha aha çok iyi yer buldum. Akmazi, Akseri, Akseri, Akseri. Bak şuna.
Gelecekler şimdi, gelecekler.
Sen var ya beni ele vereceksin sen.
Ağaç olarak çatıya mı çıksam ya?
Aha gördüm. Ha.
Geldi.
Aa, beni bu arada kesin bulacak. Çok kötü sayıya sakladım ben ya.
Lan bana sıktı, görmedi beni.
Ay, aa.
Beni bu arada kesin bulacak. Çok kötü sayıya sakladım ben ya.
Lan bana sıktı, görmedi beni.
Ay, aa. Ya bu Arda'nın
Ben şu an-
Pars bana sıkmadı
Ağaç değil, ben seni yaktım ya.
Arkadaşlar şu an çok iyi yerde saklanmışım var ya, benim bulma ihtimalleri var mı bilmiyorum. Mesela şu ekrandaki şeyi, reklamı silersin <laughs> sansürlersin.
Öyle diyeyim.
Bir dakika. Biri bana geliyor. Allah'ım ne olur yardım et. Allah'ım ne olur yardım et.
Oğlum
Beni, Beni kesin buldu bu arada.
Sıkmadı lan.
yanımdan geçti. Yanımdan geçti biri.
Benim yakınımda olan biri var mı ya?
Önümde. Önümde. Vallahi ortaya doğru gidiyor.
yirmi, yirmi beş saniye hadi. Artık karakter değiştir. E basın biraz diyor.
Basıyoruz.
Piu.
Benim e, benim E çalışmıyor. Be,
Oy mu?
Yanımdaki kim?
Adama neye bozulmuş?
Ben de E çalışmıyor arkadaşlar.
Ya buldu beni. Ya.
Beyler Uvu yazsam.
Aksiri-
Aha.
Aha.
Ah.
Ben görünmezim yine ya. Hayır ya. Abi ben görünmez oldum. Gidip bizim çocukların yerini belli mi etsem?
Orada bir
Aa, Kret seni bir öldürteyim dur bakayım.
Hayır, hayır, hayır. Hayır lütfen. Bana sıktı biliyor musun? Yapma bak. Ölme, ölmeyecek insan ölmezmiş. Yapma lütfen.
Bak bak bak.
Yapma. Yapma yapma. Lütfen yapma. Öldürmeyen Allah öldürmüyor. Karışma abi.
<laughs> Gel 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 kral bak burada burada.
Hayır. Hayır yokum. Ben aslında yokum.
Bak burada burada burada.
Lütfen.
<laughs> Ayak oğlum ayak sesine tepki vermiyor adam. Bu bu bu. Arkada.
Vallahi öleceğim. Vallahi öleceğim. Yapma yapma.
Şu şu şu.
Ya Bak Allah koruyor beni şu an.
Bak burada.
Yapma ne olur. Allah koruyor beni şu an.
Aha, aa,
Sıkma sıkma lütfen sıkma. Lütfen bana sıkma. Ben ölmedim. Lütfen lütfen. Son, son kez kalayım.
Bence sıkacak.
Öldürecek öldürecek. Vallahi öldürecek bak seni.
Hayır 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 lütfen yapma yapma.
Aha. Aha.
Bir şey yok bir şey yok. Beni görmedi beni görmedi. beni görmedi.
Aha gördü gördü. Vallahi gördü.
Görmedi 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 görmedi.
Aa, Allah Allah.
Aha öldürdü.
Hayır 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 ya. Ya abi ya.
Tarayarak öldürdü. <laughs> Çok iyi.
Ya abi ya.
Ben bunu delirteyim mi bir dakika bir dakika.
Asım, Asım akseri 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 git akseri git.
Ya Aksiye niye gidiyor ya?
Aksiri nerede?
Sen ben sen de bulamasın lazım.
Ben bir dakika bunları delirteyim bir tık. Ayak sesiyle.
Kafana sıkacaklar gibi ya yanlışlıkla. üç yüz altmış yedi tarıyorlar full.
<laughs> Vallahi delirdim.
<laughs> Dedim, dedim sıkacaklar diye.
Negev alalım mı?
<laughs> Negev alabiliyor muyuz?
<laughs> Yok.
Başladık başladık başladık. Bu sefer biz arıyoruz. Bir dakika bir dakika gel buraya. Bu sefer biz arıyoruz. Bir dakika bir dakika gel buraya.
Bu hareket etti, ben sana bir şey diyeyim mi? Bak buna bak gel.
Kim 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 hangisi?
Şu şu şu.
Bu mu?
Şu önümdeki tabela.
Bu mu?
Evet.
Bu mu hareket etti?
Evet hareket etti.
Bu mu?
Hareket etti.
Sık o zaman.
Bıçakla bıçakla gel.
Aa, aa.
Ya.
E basmayın.
Öldü tamam. Bir dakika. Bir daha var burada. Aha. Bu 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 bu. <laughs> Çok iyi. Oğlum ne kadar hızlı buluyoruz. Bir dakika bak bu da bu garip duruyor burada sanki bak.
Yok o garip durmuyor da. Burada biri daha var.
Biri daha var var. Olabilir mi?
Evet, şey, Ses bastı.
Bir dakika bir dakika bir dakika bak. Şuralarda bir yerde olabilir dur.
Ha.
Karakteri değişeceğiz.
Oğlum o da çok saçma ya.
İnşallah kötü bir şey vermez ama.
Kocaman ağaç olacağım kesin şansıma ya.
Mezar taşı falan verecek yine.
Mezar taşı olsan iyi, ağaç olsan sıçtın.
Bu da normal.
Aha burada kutu yok. Aha yakaladım.
Bir dakika, bunlar normal. Aha bu yoktu burada. Bu yoktu burada. Var mıydı? Varmış. Ne yapıyorsun Mazi?
Aha buldum.
Oğlum ne kadar hızlı buluyorsun?
Çaptırmış. Gel baksana gel.
Kaç kişi kaldı? Dört kişi kalmış, dur.
Şunun çaplığına baksana. Düz yamuk durmuş. Bak. Bu da büyük ihtimalle şey. Ya bu değilmiş.
Bu peki?
Aha ağaç. Aha, aha gel gel. Koşuyor koşuyor. Koşuyor koşuyor.
Oha oha oha, dur, koşuyor koşuyor.
Koşuyor.
Kovala kovala kovala. Öldü öldü.
Öldü. Ege Furkan.
Aa ya oğlum adam dibimde, nasıl yapayım ben bunu Allah'ım ya. Allahsız köpek.
Oğlum ben çok iyi bir orada çok şanslıyım. Çok iyi bir eşya aldım.
Ya oğlum adam önümde bir anda direkt oldu bana.
<laughs> Ege Furkan'a bak. Gel gel gel. Bak bunlar da normal değil bak.
O normalde. Şu bir tık. Yok bu da değil. Burada bu var mıydı lan?
Bunlar peki? Bunlar normal gibi, tamam.
Oğlum nasıl sen o oldun? Fener olmak mı varmış oyunda?
Ya ben Fener oldum ama. Ben Fenerbahçe'de geldim dostum.
Hayır, kutuyla mı yoksa?
Hayır, ben de Fener oldum.
Oha! Oldum o zaman ben de Fenerbahçeli olayım hem.
<laughs>
Oo şu Mehmet de çok iyi yere saklanmış.
Dostum ben Fenerbahçe yıllarımı verdim bu arada yani. Az kaldı çekmedik.
Bunlar niye bu kadar çap? Aa değilmiş. Benim.
Arda gözükmüyor bile.
E basıyorsunuz mu?
Nasıl bulursun?
Bunlara bak.
Şunlar olabilir mi?
Burada bu yoktu gibi ha. Bu var mıydı? Aha buldum. Buldum buldum buldum.
<laughs> Burada bu yoktu gibi.
<laughs> Oğlum öyle bir kutu mu vardı ya?
<laughs> Hadi lan hadi. Allah kahretsin.
Oh. Oh. Oh çok rahatladım şu an.
Aha.
Bu arada
Bu garip duruyor. Bu garip duruyor bak.
bu arada şöyle söyleyeyim, masalar üç. Yani dört kişilik yok masa.
Aha geliyor. Yine geliyor.
Aksel abi E, E bas arada.
Hayır. Hayır. Kanka düşecek.
Aha.
Git. Git çabuk git.
Allah kahretmesin oğlum. Aha. Arda'ya mesela çok yaklaştılar şu an.
Ama birazdan, birazdan kader de değişeceğiz.
Ama bulamayacaklar kanka ya Arda'yı. Eminim.
Bunlar da değil. Oğlum. Nerede bunlar?
Ağaç.
Burada olabilir mi?
Aha.
Aha burada burada burada.
Aha, aha.
Buldum buldum.
<laughs>
<laughs>
Uyanık. Karanlık ya orası.
Aha ağaç buldum. Bunlardan biri olabilir mi oğlum? Çok garip duruyorlar. Aa.
Ben, aha.
Aa. Aha burada burada burada. Bu. Değil. Bu olabilir.
Burada
Aa, ağaç olabilir bak.
ağaç değil de. Burada garip dur. Aksel alta battı.
Aha değişti. Allah kahretsin, gördü seni. Efa, Efa gördü seni.
Gelmiyor. Gelmiyorlar peşinden şu an.
Aa gelmedi lan.
Akseri kalmış bir tek. Burada bir yerde o. Ses buradan geldi.
Bu olabilir mi lan?
Taşa daya kendini.
Hı.
Sıkıştın zaten. <laughs> Çıkamayacağım buradan.
Yok çıkarım buradan da böyle.
Ha, çıkıyor mu? Çok uzaktalar şu an.
Çok iyi yere saklandı şu an.
Çok uzaktalar. Aa duyamıyorlar bile seni. O kadar uzaktalar. Aa şimdi duydu galiba.
Ses basmıyor var ya. Kesin yakında bir yerde.
Aha buldum buldum buldum. Budur budur budur. Buldum. Bu. Bu değil mi?
Bunu öldürmüşüz ha.
Çok saç. Emin misin?
Ha? Senden mi çıktı Okan? Yok bu değil ya.
Benden çıkmadı. Nerede oğlum bu adam? Aha!
Aa.
Osurdu.
Aa.
Kanka hangisi?
Zıpla zıpla. Ama göremezler seni gerçi.
Olamaz ya.
Uzaktalar.
Hayır ya. Akseriye kaybettik ya.
Yaptı.
Hayır ya.
Hayır ya.
Sit.
Abi.
Görünmez miydin?
Hayır.
Neydin lan sen?
Önce ağaçtım. Senin önündeki ağaç. Sonra öndeki fener oldum. Sonra saman balyası oldum ama.
Aa Mazi buradaymış.
Benim telefon.
Mazi selamünaleyküm. Telefonum çalıyor.
Aleykümselam, niye geldin? Niye geldin?
Telefonum çalıyor. Bir dakika.
Vallahi bana bir şey sıktılar, daha da sıkmazlar.
Hayır hayır hayır. Dur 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 geldi. Allah'ım ne olur ateş etme.
Ölme ihtimalim yok benim.
Lan hayır. Ya Mazi senin amına koyayım ya.
Oo.
Mazi. Ya şerefsiz dedim seni ya. Geldi benim üstüme atladı. İkimiz de öldük ya. Hayır. Ya Mazi gerçekten gerçekten yaptığın çok ayıp ya. Vallahi çok ayıp ya.
Kanka sen sen ben orada ne güzel duruyordum, sen geldin. Islık çaldın, adam o tarafa geldi. Bir bana sıktı, ben de üstüne koştum.
Evet şimdi ara, ara- arayan lazım.
Kanka benim üstüme koştun. İkimiz de öldük ya. Lan hayır. Ya Mazi senin.